Hoş geldiniz. Bugün Yiğithan'la birlikte maç yapacağız.
Ses gelebilir. Mirsat benim evimde. Çok kusura bakmayın.
Evet.
Şimdi sessiz ama.
Yok ya, önemli değil.
Şu an sessiz, hatta ben televizyonun sesini de kısayım. Kıstım. Tamam.
Arkadaşlar Berat'ın kanalında da ben çıkmıştım. Berat'ı izleyenler beni bilir.
Ben Berat'ı hiç izlemiyorum ya. Pro Berat.
Berat Kaman yazarsanız çıkıyor.
Gale'ı çıkardı. Yani şeyden çıkardı, Brawl Pass'tan daha. Ben Brawl Pass'ta 47.deyim.
Ha?
Aa!
Ben de Yiğithan, bende Tüccar Gale var.
Sen Brawl Pass'ı bitirdin mi?
Bitirdim. Ben Brawl Pass'ı. İyi. Berat da bitirdi biliyor musun? Berat'ın da var.
Biliyorum. Ben de yaklaşıyorum, 47'deyim. Arkadaşlar benim kanalımda var. Yiğithan Topal. Oraya da abone olabilirsiniz tabii.
Yiğithan'ın kanalında da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın.
Onu söyledim. <laughs> Bildirimleri de açın.
Ha?
Bildirimleri de açın. Ne yaptığımı hemen görün.
Ha aynen.
Orada Crow var. Crow.
Ay. Lan Crow. Oo! Ne yaptın lan?
Oo!
<laughs> Ne yaptın Yiğito?
İyi kal.
Arkadaşlar Yiğithan coşuyor.
<laughs> Crow aldım az önce.
Oğlum bu lan.
Ana. Bura çarşı meydan.
Bu az önce.
Ana!
Aa bulsam. Bak arar. Yiğithan. Geliyorum.
Aldım.
Oo Brock.
Crow.
Oğlum lan ben ölüyorum.
Kaç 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 kaç.
Oğlum benim aksesuarım yok ya. Aksesuarım olsa güzel olur. Biliyorsun değil mi Gal'in aksesuarını?
Ha.
Trambolin. Yiğithan.
Aa.
Ölme var ya ölme. 8 8. Gel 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 gel. Adam fena kaçıyor yalnız. Güzel oynuyor. Bir de ikilik kendisi. Aa hadi. Hadi lan 49 canı.
Aa!
Aa!
Oha.
Git lan.
Adam kaçıyor.
<laughs> Elime. Aa! Aa!
Öldüm.
Nasıl öldüm ya? Abi şu Frank ultisini attı bana.
Anam bomba geliyor.
Meteor taşı. Oo!
Yemezler.
Yiğithan var ya sen alırsın he. Öyle yapıyor ama sen de 8'liksin yani.
Aldım.
Hadi! Oğlum!
Lan bir gel. Oo, ora bitti.
Ora bitti de. Kimler falan? Aa, şu Frank'i alırız. Hadi abi. Aa kendisine önüme attı gibi. Helal.
Öldüm.
<laughs>
Ya birinciyiz. Artı 9.
Adam bu arada kendisini gaza.
<laughs> Aynen.
Helal olsun Yiğito.
Nasıl?
Hadi maç daha hızlıca.
Tamam. Arkadaşlar bu video biraz uzun olsun.
Aynen. Bayağı bir uzun olacak. Hem de nasıl var ya.
Hı. Böyle 5-10 dakika yapmaya çalışacağız.
Ve 12 dakika. Yani sıkıntı yok. Bizim için bir gurur verici. İki YouTuber bir arada. <laughs>
Sen hiç karakter değiştirmedin Yiğito.
Değiştirmeyeceğim. Bir iyi oynayacağım. Zaten çok az karakterim.
Az mı?
He.
Yo. 22 karakterim var ya. Arkadaşlar bana bir max çıkmıyor ya. Bir max çıkmıyor.
Sen de çıktı çocuğa. Yani çıktı. Gale çıktı. Ama Max çıkmıyor. İnatçı. İnatçı keçi. İkilik bir kafa tutuyorum.
<laughs> Biz kaçlıyız? Aa, ha şimdi 1-2 yaptım ben.
Sıfırları. Ben
Abi şurada iki tane kutu var. Anam Shelly. İşte arkadaşlar çalının içine girerseniz bul değil Shelly. Çünkü abi herkes onu alır yani bu haritada, değil mi?
yani.
Helal olsun. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın.
Ben görüşürüz. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.